Üstünde gezdiğiniz, dolaştığınız dünya içindekilerle birlikte bir zalimin olsa ve mislehu ma'ahu, onunla birlikte bir misli daha olsa, yani bir zalimin iki dünyası olsa, leftedev bihi min su'il azabi yevmel kıyameti, kıyamet gününün kötü azabından kurtulabilmek için o iki dünyayı fidye olarak verecek o zalim, feda olsun ya Rabbi, al iki dünya senin olsun, yeter ki beni şu cehennem azabından azat eyle diyecek. Allah diyor ki onun fidyesi ondan kabul edilmeyecek. Kimin malını kime veriyorsun da? Ama burada ben bir cümle söyleyeyim. Şu anda insanlar niye sapıyorlar? Şu anda insanlar niye zalim oluyorlar? Dünya ve dünyalıklar için değil mi? Aman dünyamız daha güzel olsun. Aman dünyada şu şu konumlara ulaşalım. Aman dünyada şunların şunların mahrumiyetini çekmeyelim diye insanlar zalim oluyorlar. İnsanlar yamuluyorlar değil mi? Unutmayın. Yarın onların tümünü o cehennemden kurtulmak için o zalimler ellerinden çıkarmayı göze alacaklar ama geçmiş olsun. Öyleyse madem ki o dünyalıklar sebebiyle insanlar sapıyorlar, e gelin bugünden feda edin, yarın feda edeceğiniz dünyanızı bugünden feda edin de cehennemden bugünden kurtarın kendinizi, bugünden cenneti kazanın. Şu anda dükkanını geçen yıla oranla iki misline çıkarmaya çalışanlar, şu anda ekonomik gelirlerini on yıl öncesine oranla on misline çıkarma kavgası verenler, dünyayı kıbleleştirenler, eğer bu işi yaparlarken ahireti ihmal ediyorlarsa, namazı terk ediyorlarsa, Müslümanca bir hayatı terk ediyorlarsa, unutmayın, sadece şu anda elinizdeki mallar, mülkler değil, ufak dükkanlar, tezgahlar değil, şu dünyanın iki misli bir mülkünüz olsa, yarın cehennemden kurtulmak için onları fedaya hazır olacaksınız. Yarın cennete gidebilmek için onları fedaya hazır olacaksınız. Gelin akıllarınızı başlarınıza alın da bugünden feda edin. Onlar adına bugünden sapmayın. Dünya ve dünyalıklar adına cenneti unutmayın. Dünya pazarı size namazı unutturmasın. Dünya pazarı size Allah'ı unutturmasın.